Benim babam her zaman der, oğlum Almanların hakkını yeme. Almanlar sayesinde buradayız. Her Alman da aynı değil. İyileri vardır, kötüleri vardır. Nasıl bizim aralarımızda iyi var, kötü var. Ona göre Almanlara her zaman minnettar ol. Benim annem her zaman der, oğlum hiçbir zaman unutma. Burada kendi ülken için, kendi milletin için, kendi kültürün için bir kartvizitsin. Ona göre harekette bulun. Eğer iyilik yaparsan bak Türkler şöyledir, böyledir hafızada kalır. Eğer olmayacak bir harekette bulunursan bak Türkler şöyledir, böyledir diye milletin hafızasında kalır.